Herkese merhaba, selamünaleyküm. Bugün ne yapıyorum ben? Kars'ın pişi çöreğini yapıyorum. Pişi yapıyorum ben. Şöyle ilk önce unlarımızı koyalım. Hava çok güzel. Dışarıda Enes'e söz verdim. Enes gelene kadar mayalanır ve dışarıda çayla içeceğiz. O zamana kadar da biraz rüzgar durur. Havalar güzel artık. Böyle şeyler yaparız, dışarı çıkarız. Güzel domates falan doğrayacağız. <clears throat> Allah Allah, boğazım gıcıklandı. Şöyle içerisine de mayam nasıl dışarıda erimiş görüyor musunuz? <clears throat> İlk önce şunu bir kaba alayım. Mayayı şu şekilde biraz şöyle bakın eriteceğim. İyice bu mayayı ben bu sıcak suyla eriteceğim. İçine de çok azıcık toz şeker katacağım ben. Onda çok güzel oluyor. Lezzet o katkısından ve şeker neden söyleyeyim size sıcak suyla. Şimdi buna katıp karıştıracağım. Bir de bohçalarınız falan çok güzel kabarır. Onun için söyleyeyim yani size. Bana soranlar var neden toz şeker katıyorsun sıcak suya. Bazen başka bohçalara daha çok katıyorum. Buna çok değil. Bir yemek kaşığı kadar falan. Evet, şimdi biraz şeker tozuyla şey yapmıştım. Şöyle biraz tuz sepeyim. Tamam. Şu ortaya yaptığım. Evet. Biliyorsunuz maya, bir tane pak maya, bir yemek kaşığı toz şekerli iyice, o arada bulaşıklarımı falan da yıkadım. İyice karıştırdım. Şöyle bir 10 dakika beklettim. Sonra gördünüz un koymuştum. Tuz kattım. Tuz az daha katarım. Ben bu arada hamurlarımı hep ılık suyla yoğururum. Onu da söyleyeyim.
Köşeye gittim. Pişi çok güzel oluyor ya. Ben seviyorum peynir. Şimdi ben bunu birleştireceğim. Suyla artık. Bu hamur yeter. Benim kettle'ı kapatmam lazım. Benim düğme tarafı bozuk. Yoksa böyle kaynar kaynar buraları mahveder.
Çamaşır şişesi.
Ben bunu yaptım. Hamurumu şu şekilde bakın. Şöyle güzel yumuşak bir hamur. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Güzelce. Bu arada kısır yapmak istiyorum. Şimdi ben bir de kısırı bulgurunu ıslatacağım. Bunu çok fazla çekmedim. Neden? Çünkü daha pişi falan da yapacağız. Böyle. Elim de iyice yemiş oldu. Böyle de tırnaklarımız temiz olsun lütfen pişi yaparken. Bunun ağzını kapat anne. Böyle bak buraya koy. Çok çabuk. O zaman al oraya koy. Herkese tekrar merhaba. Selamünaleyküm. Uzun olmasın diye pişiyi de ayrı göstereceğim size. Bunu Enes'e bir de böyle küçük küçük süsleyerek yapacağım için şöyle şuradan bir künde daha alacağım. Kündelerimi yani bezelerimi biraz çok tuttum. Şöyle şuradan bir tane daha alacağım. Enes'e buradan şöyle şekilli şekilli yapacağım. Küçük küçük beslenmeye götürsün diye. Bir de o çok seviyor öyle. Böyle elimi yağlayarak. Ben dediğim gibi unlamıyorum. Şu şekilde. Bu da böyle işte bunlar bu şekilde burada.
Anne ben nasıl çekeceğim?
Heh, o tamam.
Ben nasıl çekeceğim onları?
Sen çekmeyeceğim. Ben makine koyacağım. Şimdi ben bunu büyüteceğim. Enes'e şöyle şunla. Şu da şurada içinde dursun. Şunla şekil yapacağım Enes'e. Çiçek çiçek. Böyle bir 5-6 tane de bundan olacak böyle istediği için Enes. Bunu da bu şekilde açacağım. Böyle bunu hafif unlayarak açabilirim herhalde. Bakacağım. Ama bunları böyle bu şekilde yapıp tavanın içerisinde büyük büyük kızartacağım. Şimdi annem yukarıda çay koymaya gitti. Ayrıca namaz kılacak. Kılıyor. Kısırımız da hazır. Birazdan görüşürüz. Evet. Şimdi annem yapıyor, ben çekeceğim.
Herkese merhaba, selamun aleyküm.
Anne sana selam gönderenler var hep.
Aleyküm selam.
Heh.
Teşekkür ederim.
Annem şimdi pişi yapıyoruz. Büyük büyük pişi yapıyoruz. Annem hiç unlamaz yani, biliyorsunuz eski videolarımızda da var. Canımız pişi istedi. Çay demledik. Artık havalar güzel olunca burada da yağımı hazırladım. Havalar güzel olduğu için artık böyle şeyler yapar yapar evin önüne ineriz. Şimdi bir de peynir, bol domates, kısırımız var biliyorsunuz.
Para gelecek.
Ne gelecek?
Para verecek. Kim verecek?
Bu arada bunun hamurunu kısır videosunda koydum. Bir günde iki videoya şey yaptım. Çok uzun yapmadım. Onun için yoksa ikisini birleştirirsem 40 dakika 50 dakika oluyor. Olmuyor. Kısırın işte ıslattığım bildiğiniz yani 3-4 su bardağı kısır koydum. Üzerine sıcak suyu koydum. Bunun hamurunu da kısırda izleyebilirsiniz kısır videosunda. Ya da belki kısırı bundan sonra koyayım. Bunun hamurunu mu görsünler? Evet, bence öyle yapayım. İlk önce ben bunu koyayım. Daha sonra kısır videosunu koyayım. Daha güzel. Belki yapmak isteyenler olur hamurunu. Benim altını kısmıştım. Açayım mı?
Hı hı.
Heh, açtım.
İyice yansın.
Benim aygazım çok güzel yanıyor. Anneminki öyle olmadığı için biz de kızardırıp bizim evi buluyoruz. Bizim aygaz batır. Aslında dışarıda yapalım dedim ben sana tüplü anne.
Rüzgar var dışarı.
Ama çok sıcak. Masayı oradan şey yapsak mesela düzelteceğim orayı, dur bakalım. Büyük büyük yaptık bu sefer bezelerimizi. Heremiz. 15 tane mi var, 10 tane mi? Öyle bir şey var. Yeter ya, gene yoğurarak neyi var?
Baban un getirip yoğurar. Aslında yağ gözleme böyle gayrı şarjda pişirir.
Evet. Pikniğe gittim, evde yoğuracaksın anne.
Hı hı.
Ateşi yakacağım piknikte.
Gelir orada şifeti çekir.
Orada tabii ki insanlar. Orada görmüyor musun? Mangallarını şeyin üzerinde yapıyor. Biz hiç öyle saç üzerine vurmuyoruz anne.
Şarjı götürebiliriz. Orada
Tamam götürüyoruz da diyelim. Ama insanlar mesela mangalı vuruyor. Biz vurmuyoruz. Öyle şeyimiz yok. Yufkamız kokur diye biz vurmuyoruz. Ama başkaları vuruyor. Anne koymak istersen koy.
Aa, tamam. İyice yanacak.
Bir dakika ben tepsi getireyim. Annem daha olmadı dediyse tamamdı.
Koyacağım hemen kaldıracak kabaracak.
Üzerine şöyle yağ yapabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah.
Yok yok yapma yapma.
Bismillah. Aha. İşte pişi çörek. Karslılar böyle büyük, yani büyük büyük yapıyor.
Bununla mı alacağım?
Çatalla mı almak istiyorsun? Yapar mısın sen? Annem yapamıyor. Dur bakayım ben alayım mı?
Dur.
Ay, elini yakarsın. Hayır.
Dur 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 sen dur. Öyle kızaracak.
Elini yakarsın anne. Heh. Aslında daha da büyük tava vardı da annem dedi bunda yap dedi. Bu tava daha güzel olur dedi. Bu benim kızartma tavam. Anne. Şimdi ben alacağım. Sen alma dur. Elini yakarsın.
Azdır. Az olmuş. Biraz kırmızı olsun.
Ha, tabii kırmızı olsun. Şey anne gene yoğuralım bir arada biraz peynir. Bayrama yakın yapak. Belki Güney cebeci falan gelebilir. Güney bacım.
Peynir mi koyacağım?
Peynirli meynirli yaparız. Güzel.
İç de koyulur buna kete gibi.
He, kete gibi iç de koyuluyor evet.
Kaldır. İyice koy süzülsün. Acele etme.
Hı hı.
Koy koy koy. Koy.
Şimdi get. Şimdi domates doğrayacağım. Güzel biber. Şey biber nereden çıktı? Domates, peynir.
Çeşit yapayım mı?
Çeçil var mı anne?
Hı hı.
Ha, çeçil ne demek? Kars'ın tel peyniri. Evet, arada story çektiğim için durduruyorum. Çayı tam demlediniz mi?
Hı hı.
Anne elini yakacaksın anne. Annem alışıktı. Hı, koy.
Çatal vurdu mu yağ çeker. Hı.
Hı, aha bak. İkincisi daha bir hoş oldu anne. Her zaman birin...
Biri her zaman öyle olur.
Hı,
Ne pişirirsen pişir bir öyle olur.
evet bakın daha bir güzel oldu. Hamurunu ben yoğurdum bu arada. Dedim anne büyük. Aslında böyle büyük büyük daha iyiydi anne ya. Aslında ben peyniri çok seviyorum. Sıcak sıcak. Keki zeytinle yemeyi severim. Pişi çöreği de işte zeytin, ondan sonra peynir, çeçil. Çatal alabilirsin. Ama yok ben illa böyle.
Hiç bak yağ ikinci yemeğe kal.
Evet benim bakın hiç o var ya o yağ o şekilde kalacak. Hiç çekmeyecek. Çünkü neden? Annem hiç unlamaz. Böyle ya, kendi altına sürdüğüm yağla açıyor şu anda annem. Bezeleri beklerken. Aha. Hah. Orada da kenarda yine bir tane daha. Benim annem önlüksüz asla iş yapmaz. Ben de önlük takarken ele bir beni boğurlar ha. Hiçbir sevmiyorum önlüğü. Anne elini yakarsın. Vallahi elini yakacaksın anne. Ha. Hı. Aha size pişiler. Şey onu deyirəm anne. Evveli var ya evde.
Hı.
Mercimeği falan hep haşlamıştım anne. Biraz bir de anne Aslı benden ne istese yaşlı erişte aşı.
Yapar.
Onu sen yap anne. Beni yorma. Ya ben çok öyle şeyler açıp yaparken böyle bir üşeniyorum, yoruluyorum. Akşama Ufuk Gil dün gece 3'e kadar çalıştılar iş yerinde, fabrikada. Beton döktüler. Onun için geç geldi. Hortumu da artık dedim yani günahtı biliyor musun anne? Yorgun diye attırmadım. Şimdi böyle erken gelir mi bilmiyorum. Gene 12'de 1'de gelecek değil. Şey yaparsa hortumu atsa cam salonun camını bir silse.
Aslında benim üzüm yap. Anne çatal alsın istersen. Üzüm, bir de o maşadan alacağım tutanda. Üzüm yaprağı toplayıp biraz salamura yapsaydım. Üzüm yaprağı 100 liraymış. Ereğli'de niye 50 liraya veriyorum ki? Kendim basarım. Kimseye vermem. 100 liraymış normalde üzüm yaprağı. Burada da 50 lira diyor. Geçen sene ben 50'ye vermiştim. Üzüm yaprağı çok şeydi anne.
Bir bidonu 300 liraya vermiş.
Hiç. Ben niye veriyorum? Zaten kendim devamlı sarıyorum. Bana anca yeter. Yok. Ben 100 lira. 100 liradan aşağı yok yani. Hiç kimseye 50 liraya vermem ben. Yazık günah değil mi? Geçen sene 50'ye verdik biz. Her yerde 100 lira bizden ne güzel değiller 50 liraya ver. Tabii başka işim yoktu. O kadar yorul. Zaten iki bidon anca. Bas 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 anca iki bidon olur. Bu ışık da hiç şey yapmıyor. Bu da benim küçük tripod ama bu büyüyor normalde. <coughs> Çamaşırlarımı asmıştım. Kurumuşlar. Bunları arabaya koyacağım.
Hamur büyüseydi daha bir şey var.
Aha, böyle. Hava güzel aslında. Aha başladım ha.
Bak ya fokur fokur hiç yanmıyor.
Bunu Kars'ta kuyruk neyle kızarda sarı yağlı tendirde. Çatal gibi bir şey mi alsın?
Olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Of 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 of. Get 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 get. Sonra da buraları siler süpürer gidersen. Bak hiç aygazıma sıçrıyor mu benim? Bir tek burası işte. Bunu da silerim şimdi. Şimdi tripodla çok güzel net görünmüyor. Onun için anneme dedim ben çekeyim. Çünkü tripod bir yerde kalıyor, göremiyorsunuz. Ama bu şekilde. Daha da keşke o sabun koyulandan alsaydım anne. Kaldı mı göre? Normalde ne alırsan 35'çilerde 35 anne. Ama 12'ye mi 12,5'a mı ne aldım ben ona? Çevir anne. Bak bu tava. Bakın aynı koyduğum yağ duruyor. Gördünüz mü? Olsun anne, bir şey olmaz. Bak.
Gerçi dışarıda da koku olur, insanlar var, günahtır.
Rüzgar var dışarıda.
Rüzgar da var, koku da var.
Aha.
Yani insanlar çoktu.
Olmadı bu. Bu biraz az pişsin Enes'e kuru olur.
Yok yok yok. Ne bak elini vur. Yup yumuşacık hepsi.
Öyle.
Aha, sana öyle geliyor. Hayır bak hepsi bakar mısınız? Yup yumuşak bakın. Aha vallahi yup yumuşak. Aha, çok güzel. Ay canım balık istedi.
Bak doğrudur yarın çıkar bak.
Onu mangalda yapacağız biz. Ufuk bir gün 4.30'da gelince gideceğiz. Koyunlar da götüreceğim. Akçakoca'ya götüreceğim otlatmaya. Ben nereye onlar oraya. Bakın annem tepsiye koydum yağla elini vura vura açıyor. Anne çevireceğiz mi? Dur. Anam bir şey olmaz. Şimdi 2 dakikayı ben burayı sabunlarım, ondan sonra otururum. Domates doğrarım. Annem de çeçil gelsin. Ben de peynir var. Çok güzel peynir var bende. Böyle krem gibi. Krema gibi. Krem gibi derken krema gibi. Şurada da pazı haşladım. İçine koyarız kısırla. Biz Kars'ta buna pişi çörek deyirik. Sizler pişi deyirsiniz. Belki Kars'a gidebilirim. Eğer araba alabilirsem 8. ayda 9. ay gibi. Orada inşallah Başgedik'te falan halam var. Yani onların tendir mendir hepsini göstereceğim inşallah. Lavaşların nasıl çekildiğini. Anca giderim şey Yeter abla çekende görebilirim. Başka nasıl görürüm?
Bak ne güzel kabarttı.
Çok güzel. Bakın normalde tepsiyle birdi ha. Size söyleyeyim büyüklüğü. Bizi Azerbaycan'dan, beni birinci Almanya çok izliyor. Yurt dışı olarak. Azerbaycan ikinci geliyor. Ondan sonra dedim ya Tunus en sonda geliyor. Afrika, Amerika, Belçika, Bir ara Irak da vardı ya. Ne <laughs> alakaysa. Irak'ta da mı izliyorlar? Var mı Irak'ta savaş yok mu ya? Ben anlamadım. Neyse. Başka neresi vardı? Evet, Almanya dediğim gibi. Avusturya. Buradan herkese selam olsun. Başta Türkiye ama yabancı gideki herkeslere selam olsun. Gurbetçilerimize, buradan Karslılara, ondan sonra burayı tekrar söyleyeyim. Burası Karadeniz Zonguldak Ereğli. Memleketim Kars. Selam olsun herkese. Allah hepinizden razı olsun. Kaldı mı anne gene? Birazcık daha dursun. Ha.
Enes'in. Biraz kapat istersen.
Altı mı? Dur, yağ mı? Dur.
Ha?
Dur. Yağın altını ayarlayayım. Ha.
Yağın altını Korkuram ya.
Ha, dur. Ha, açtım ha. Sen niye onun altını kapattın anne?
Öyle mi yanlış?
Çok kıstın ama. Anne damlatma sakın anne. Heh. Ben gidersem özüme o kadar peynir, sarı yağ. Ya ben tereyağı buradan da alıyorum da gerçi. Onu da anne biraz ince yolla açarsan Enes'e.
Tamam.
Heh, kaç tane çıkarsa beslenmeye götürsün. Evet, güzeldi. Yani buradan biraz beyaz gibi ama yani beyaz değil yani.
Yok yok, çok, çok yanmıyor.
Çok beyaz değil söyleyeyim. Çok da yanmasın. Bakın yani buradan telefonumun şey ışık vuruyor şu anda.
Babanın dişi
Bakın ışık vurduğu için beyaz gösteriyor. Bakın anne yumuşak da anne altları falan. Bak ah bak ah.
Hı hı.
Bakın koparır mı?
Tamam.
Altını kısıyorsun anne. Şimdi ben baygazı falan silmeden hayatta oturmam. Biraz arkası durabilir. Kaç tane? Son iki tane.
Bunu böyle yapabilir misin elinle? Böyle Tez tez.
Yaparım.
Heh. Onu dönder bir yer yanmasın. Bir bakayım buna. Heh.
Dur az dursun orası.
Oy maşallah buraya bak. Daha bu biraz dursaydı
Ben dedim ya.
açlık.
Evet. Biz karnımız acıktı. Hamur kalkıyordu. Çok da fazla şey yapamadım. Dedim ya, dediğim gibi yaparsanız, katarsanız hamurlarınız ve bohçalarınız çok güzel kabarır. Katlandı mı bu? Yok. Ha, tamam.
Şey olmuş, boş ver o. Bir de nazar değmesin. Güzel olsun.
Yağ istiyorsan mı yoksa?
Ha.
Görmüyor musunuz? Afrika'da, Hindistan'da o gibi yerlerde hep yağla yapıp ellerini yağ sokup tekrar tekrar hamurları yapıyorlar ve felaket kabarıyor. Yani orada da öyle, yani hiç un vurmazlar. Onlar bir de sokakta falan satıyorlar böyle pişileri şekere falan bir şeylere batırıyorlar.
Un ona bir geçti lazım.
Onlar da sıcak suyla şeker yaparlarmış. Söyleyeyim yani, ben sıcak suyla şekeri şeyden öğrendim bu arada. Size ara yemek programları var. Orada şekerle sıcak suyu birbirine katıyorlar.
Ya maşallah nasıl kabarıyor.
Hele bohçalarda yarım su bardağı şekerle bir su bardağı sıcak suyu karıştırıp katıyorlar şeye. Tabii siz daha az yaparsanız onu daha az. Ama benim dediğim çok unlu oluyor.
Ha yeter.
Ben çok yapıyorum.
İki tarafı da görsem.
Ben 3-4 tepsi yapıyorum bohça yaparken. Ya biz çok yapıyoruz her şeyi. Bizler öyle az bir şeyi asla yapmayız.
Bakın.
Mesela benim ketem hala duruyor. <laughs>
Dolabı koysun.
Benim ketem dolaptadır. <laughs> Ama kete dolaba koyulur yani, derin dondurucuya.
Ne? Dolabı koy.
Ya kete insanı çok yoruyor biliyor musunuz? Yani kete çok kolay gibi görünüp ama saatlerce insanı uğraştıran bir şey. Nasıl Aslı?
Bunu göstereceğim sen nasıl yapacaksın?
Anne biraz daha aç onu şimdi Enes'e. Hı. İyice aç anne. Aç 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 aç. Bunlar küçük küçük olacak. Aç biraz daha. Çok kabaracak o, biliyorum ben. Biraz daha aç. Küçük küçük kapat. İşte böyle çekecekler ki çekim güzel olsun.
Altı çok az.
Tripod yukarıdan nedir ne diye görünmüyor ki. Ben Aslı'ya para vererek çekim yaptırıyorum. Tamam anne. Heh.
Bunun altı biraz döndürür.
Tamam.
Altına çok geldi.
Şimdi annem gösteriyor. Bakın ha böyle. Anne bir yandan yağ at anne.
Getir bakalım. O hani şekilli kurabiye yapanlarınız falan var ya. Bakın ha böyle. Bunlar Enes'im için. Ya da birileri gelecek kahvaltılık için falan. Bu arada bu hamura sonradan az bir şey peynir katabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bizim çocuklar sevmiyor. Peynir böyle dereotlu falan maydanozlu bir peynirli peynir yapın. Bu hamurla yoğurup bu şekilde kesin. Güzel oluyor mu anne? İşte bu şekilde Enes çok seviyor ama bizler peynirli yapmıyoruz. Kendim ayrı yapıyorum ben ama bunlar Enes'in. Bakın şimdi annem devamlı yoğuracak onu. Öyle açıp epey çıktı. Yani böyle iki tane bezeyle aslında bir insan bir kahvaltılığa yapabilir. Altı kısıkta şu anda bunun. Evet açtım. Heh. Kabarıyorlar. Enes Bey küçük istiyor bizden. Biz artık evdekilere uyuyoruz. Biraz dursun anne.
Hayır Enes'inki kurumasın. Şiş.
Anne kurumaz o yumuşak.
Altı olmuş altı bak olmuş çok yakın.
Azıcık daha olsun. Anne pişi dediğin biraz kızarır. Sen bırakır mısın?
Aa.
Annem nece korkur. Özü aygazı az yanır ya annemin.
Yandı. Yandı yandı bak aha çok kurudu yazık içi.
İçi de pişsin anne bey.
Şimdi buradan o öbür tarafını göreceğiz.
Anne bu sosyetik pişisi anne.
Aha.
Bu Kars pişisi.
Hı.
Bu sosyetik pişisi.
Aha.
Heh. Buyurun gelin. Bakın annem devam ediyor. Annem K, devam K. Heh. Tamam, onu da normal kare kare atabilirsin. Hiç yuvarlama gerek yok. Bunları alalım mı artık?
Hı hı.
Görüyorsunuz. Bakın. Alıyorum. Enes balamın. Yıldız yıldız pişilere istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi aslında bunlar peynir katarak iki çeşit peynirli. Yani içine koymayacaksınız. Peyniri hamurla yoğuracaksınız. Onu söyleyeyim. Yavaş anne.
Elin var idi değil.
Bu şekilde iki çeşit. Heh, onları da öyle. Heh. Küçük küçük yap. Biraz aralandır. Şekilli. Heh.
Onlar da ziyan olmasın.
Evet, iyi ettin. Heh. Onu da yuvarla elinle. Bak biraz kalın yapmışsın anne.
Aha. Bu kalın oldu.
Yani çok kalın oldu ama. Biraz açabilirdin.
Olsun şey. Olsun o kadar.
Tamam.
Bu yumuşak olsun Enes'e bak.
Tamam bak onlar güzel açtım. Bunları ama koy bak.
Bu da iyiydi, bu da kabardı.
Tamam kabardı da bak onları
Kabarır, kabar, kabar, kabar. Boş ver kabarır.
zaten biz biraz beklemedik. Beklesek beklenme. Biraz pişsin öteki tarafı da.
Pişti pişti yanıyor.
Şu anda annemle iki taraflıyız. <laughs> Ben bekle o bekle.
Yanıyor yanıyor bak. Çok da kızardı mı yanık da. Şey, tava çok ısındı ya, arada tavayı durdurmak lazım.
Şimdi anne
Çok yakmasın çabuk diye. Çok aygaz güzel yanıyor. Hı.
yağ da hala var. Görüyorsunuz bakın inanın.
Ah, o yağla da patates bile kızarır bir de.
Hiç koymadık.
Ha.
Yani gerçekten. Aha.
Aha.
Afiyet olsun Enes.
Bastırsana biraz üzerine.
Hayır hayır, yağ çeker.
Yağ çekmek değil ya, içi pişsin.
Hayır, yağ. Ona bir şey olmaz, kabarık o. Yok yok, ince.
Tamam. Bu şekilde gördüğünüz pişilerimizi. Kısırımız da içeride. Şimdi ben sofra koyacağım. Annem de geçsin gaz çeçili getirsin. Ben de buraları sileyim, süpürüm. Sileyim süpürüm derken sileyim yani. Ondan sonra şuraları toplayayım, yıkayayım.
Biraz soğusun, elini yakarsın.
Evet. Bakın çok güzel oldular. Bakar mısınız?
Tamam, yandı.
Bakın. Heh.
Yandı. Söndür.
Kapat, kapat. Hayır, kapatamadın. Ha. Al onları, yanma diyor. Ha ne güzel oldu. Ha. Bakayım, çevir.
Aha.
Of ne kadar güzel. Ana oğluşumun.
Aha.
Evet, annem şekil şekil yaptı ona.
Enes için yaptım heves. Ördek gibi yaptım.
Enes Enes'e.
Şimdi dur.
Tamam çok.
Burası pişmedi.
Yok yok, pişmiş, yanı şişmiş balon gibi.
Ha. Koyarız.
Elin yanacak anne. Balon gibi şişmiş anne. Ay anne o ne?
Öyledir.
Tavus kuşu mu yaptın anne?
Aha, ördek gibi yaptım.
Ördek.
Aha, hepsi pişti.
<laughs> Bize nenem tendirden anne şey ne deyirdi anne? Koko mu deyirdi?
Ha.
Böyle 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 hamurları açırdı.
Simit gibi. Aha. Bak hiç gitmedi ya.
Ortasını hafif böyle elinle açırdı.
Aha. Yağa bak. Aynen duruyor.
Bakın yağ aynı ki yağ duruyor. Ondan sonra bunu şey yapır, tendire koy, bize koka yapırdı. Bizi kandırırdı. Allah rahmet etsin. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün Kars pişisiyle iki çeşit bir de Enes'ime yaptık. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Anne sen de herkese hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Evet, görüşürüz. Bir dahaki videoda.